Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Çok tatlı, cici bir elbise modeliyle karşınızdayım. Şöyle hemen göstermek istiyorum sizlere. 52 bedene kadar mevcuttur. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Kollarında çok tatlı bir tasarım vardır. Boğumludur hanımlar. Kurdale detayımız bulunup birleşiktir, ayrı bir ürün değildir. Yakasında iki tane düğmesi bulunup seyyar kemeri mevcuttur. Üzerimde duruşunu şöyle göstermek istiyorum. Çok da güzel renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir. Hanımlar şöyle son kez kumaşının da detaylarına bakalım. Gayet rahat ve yazın kullanabileceğiniz harika bir elbise modeli olmuş. Bizlere bu güzel elbiseler için WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.